Mesela HTŞ'nin kendi içinde bir disiplini olduğu ve bunları yapmadığını söylüyor. Ben HTŞ'ye karşı çok sempatisi olan bir insan değilim. HTŞ neticede El-Kaide'den kopmuş bir şey. Ama şunu biliyorum. Bizim kontrolümüzdeki SMO birlikleri HTŞ kadar disiplinli değil. O yüzden bu Afrin'de falan geçmişte bize yansımadı ama dünyada birçok yere bu SMO'cuların yaptıkları bazı kötü hareketler yansıdı. Halkın orada memnun olmadığı yansıdı. Anladın mı? Şimdi bunları her şeyi yerli yerine oturtalım biz. Bak ben El Şara'yı hiç beklemediğim kadar başarılı buluyorum.
Ya yapmayın, yapmayın Allah aşkına.
Enteresan bir adam. Evet. Evet ben bak başta çok.
Cihatçı bir katilden söz ediyoruz. Açık bir katil.
Şimdi bir dakika. Bir dakika. Ey sen öyle bil. Ben de fikrimi anlatıyorum sana. Ben diyorum ki El Şara beni şaşırtacak esneklikte bir lider gibi görünüyor.
Tabii buyurun.
Ama şimdi ortaya bir anayasa taslağı çıktı. O anayasa taslağı konusunda benim kafamda çok soru işareti var. Bu anayasa taslağıyla oraya yani Esad'ın farklı bir biçimi gelir. Anladın mı? Esad daha çok oradaki Nusayri azınlık üzerine kendi gücünü koymuştu. Bu da oradaki Sünni Selefi çoğunluk üzerine kendi iktidarını kuran bir şey yapar. Yani bununla
Nusayri diye bir şey yok. Alevi var.
ya tamam bir dakika kardeşim, her şeyi ben kendi onların kullandıkları deyimle konuşuyorum. Sen bana şimdi ille kendi kafandaki terminolojiyi empoze etmeye çalışıyorsun.
Ama ben Ertuğrul Bey, benim ailem Arap Alevisi. Ben doğrusunu biliyorum. Ve orada o bölgede buyurun.
İyi tamam sen kendini yani sen kendini öyle kimliğini tarif ediyorsan et. Ben bak her şeyi yerli yerinde konuşuyorum. Birleşmiş Milletler açıklamasında kullanılan kelimeyi, Financial Times'da kullanılan kelimenin Alevi olduğunu söyledim. Tamam mı? Ben böyle konulara girmekten hep kaçınan bir insanım ben. Çünkü niye dersen ben Orta Doğu uzmanı değilim. Sadece iyi okuyan bir insanım ben. Ama şunu gördüm ki Orta Doğu uzmanlarından kadar bilmeyince orayı daha iyi anlıyorsun. Daha nitekim 2011'de Türkiye sınırlarını açtığında git Hürriyet'e duruyordur orada 7 tane yazı yazdım.